Daha kıyafetindeki etiketi çıkartmamışsın. Gösteriş meraklısı seni. Yoksa buradakileri çalmaya mı geldin?
Evden aceleyle çıktım, kesmeyi unutmuşum. Ne var bunda? Hanımefendi bakın. Yaşınıza hürmeten susuyorum, sabrımı zorluyorsunuz.
Sen şimdi de zengin kadınlarla çıkıp paralarını mı yiyorsun? Hiç utanman yok mu senin?
Utanması gereken sizsiniz. Ben değil.
Ne kadar güzel bir parça. Değerli bir bilezik.
<laughs> İnanmıyorum ya. Bu bilezik beş yüz T L ile serginin en pahalı parçası.
Beş yüz lira mı? Ben hayatım boyunca ödeyemem bu parayı.
Hayat boyu hiç durmadan çalışsan yine de ödeyemezsin.
Kuzen bilerek yapmıştır bu kesin.
Bilerek ha? Bu bileziğin parasını ödemeden buradan bir yere ayrılacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Her şeyi planladığınızı biliyorum. Can'a tuzak kurdunuz.
Kanıtın var mı güzelim? Kanıtın yoksa konuşamazsın.
Dağına bulaşmak istemezsiniz. Kanıtın yoksa kes sesini. Bileziği korumaya çalışmayı da bırakalım.
Yeter. Daha fazla yalan söyleme. Bileziği tutan oydu. Can'a bilerek çarptı.
Tamam. Ben yüz lirasını öderim. Ama geriye kalanı da o ödeyecek.
Tamam. Ben de payıma düşen neyse ödemeye hazırım.
Yalnız mücevherlere zarar verildiği takdirde üç katı ödemek zorundasın, biliyor musun?
Kural böyleymiş.
Bu salonda Çınar Bey ve Dağhan Bey'den başka bu parayı ödeyebilecek kimse yok.
Senin yerinde olsam utançtan yerin dibine girerim.
beş yüz lira, yani üç katı bin beş yüz lira ediyor.
Gözde Hanım, geçen gün bahsettiğim yüz T L'lik banknota sahip olan adam da bu etkinlikte. Hem iyi niyetli hem de bana çok yardımcı oldu.
Genç, kibar ve zengin bir adam. Varlıklı bir aileden olsa gerek.
Evet efendim.
Sakın saygısızlık yapmayın. Kaybetmememiz gereken biri.
Tabii efendim.
Değerli misafirimiz, kusurumuza bakmayın. Size V I P müşteri kartımızı getirdim.
Gözde Hanım, bir yanlışlık var herhalde. Kart sizin de bildiğiniz gibi serveti beş bin liranın üzerinde olanlara verilir. Bu adama verecek değilsiniz herhalde, değil mi? Bu kart bende bile yok.
Can, sen kimsin? Yanılmış olabilir miyim? Can Ömür fakir rolü yaparak bizi mi test ediyordu? Eğer öyleyse Ekin'in onu yeniden kazanması gerekiyor.
Pardon, siz kimsiniz?
Ben bu şirketin başkan yardımcısı Gözde. Çok memnun oldum.
Siz de bir oyunun parçasısınız değil mi? Ne kadar isteyeceksiniz bu kart için benden?
Bakalım kimlerdensin sen?